Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd James Austin'le telefonda görüştü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Suriye'deki son gelişmeler ele alındı. Bakan Güler, görüşmede Austin'e Türkiye'nin DAEŞ'e karşı Amerika Birleşik Devletleri ile ortak mücadeleye hazır olduğunu ifade etti. Güler ve Amerika Birleşik Devletleri mevkidaşı Austin, bölgede icra edilen faaliyetlerde Amerika Birleşik Devletleri ve Türk unsurlarının yakın koordinasyonunun önemini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le yaptığı telefon görüşmesinde bölgede güvenlik ve istikrarı sağlamak için Türkiye ile çalışma kararlılığını yineledi.
And we'll make sure that we're doing everything we can to continue to strengthen our relationship.
Austin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Milli Savunma Bakanı Güler'le telefonda görüştüğünü bildirdi. Paylaşımda Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i arayarak ulusal güvenlik ve savunma ile ilgili karşılıklı çıkarlarımızın olduğu meseleleri görüştük. Amerika Birleşik Devletleri'nin DAEŞ'i yenilgiye uğratmak için birlikte çalışmaya devam etmeye ve bölgede güvenlik ve istikrarı sağlamaya ilişkin kararlılığını yineledim ifadeleri kullanıldı.
Priority. As you know,
Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, PKK ile mücadelede Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını kabul ettiklerini, Türkiye'nin en güçlü ve en değerli NATO müttefiklerinden biri olduğunu ve ortaklığın devam edeceği açıklamasında bulundu.
3 numaralı hedef bölgesine ateş desteği istiyoruz.
Atış için hazırız.